İçten içe çok seven ama bana da kızan. Yani bu kadar kızla niye görüşüyorsun? Ne gerek var? Benden niye görüşmüyorsun gibi bir mantıkla olaya bakan. E sen de gel.
İfra kesmek demek.
Efendim?
Kesmek.
Kesmek. Neyi kesiyor? Ha. İfra. Evet. Kadınların ziynetini. Ama sen söylerken burada e, hep kendi fikirlerini anlatmışsın. Sen bana ayet versene.
Evet.
Mübarek ruh ver. Asıl o zaman sen bana güzellik yapacaksın. Senin ilk yapacağın şey mantıkla konuşmak. Sen burada uzun uzun edebi konuşma yapmışsın. Osmanlı kelimelerle falan. Biz sana uymasak da Kur'an'a uysak güzel olacak değil mi? Biz sana uymayız. Ee, yani bunu derken tabii haşa zaten sana uymam da edebiyatla, demagojiyle din olmaz. Senin bacın olsa otobüste bilmem kimin yanına otursa senin bunun ruhun kabul eder mi yani falan. Böyle konuşma olmaz. Sen bana Kur'an ayeti gösteriyorsan senden konuşayım. Kur'an ayeti göstermiyorsan ruh ver olmaz.
Allah'a dininizi vereceksiniz diye buyuruyor.
Evet, olmaz. Eğer hanım kızsan, samimiysen, evet, madem böyle olgun, bu kadar oturaklı, bu kadar alime bir üslubun var ki uzun uzun da yazmışsın. Mantıkla din ortaya koymaya kalkarsan peygamberlik iddia etmiş olursun. Bu da şirk olur. Allah adına yalan söylemiş olursun. Müslüman sadece Kur'an'la konuşur. Bir şeyde bir fikir ifade edeceksin. Yani bir şey anlatacaksın. Kur'an'la konuşmazsan edebi olarak sayfalarca yazarsın. Ben de sana sayfalarca edebi cevap veririm. Öyle yapmayalım. Sen bana Kur'an'la cevap ver. Ben de sana açıklayayım. Ama Kur'an'la cevap veremezsin. E o zaman bittin. Kur'an'la cevap vermezsen başka bir dinden bahsediyorsun demektir. Bana İslam'dan bahsediyorsan mutlaka Kur'an ayetiyle konuşacaksın. Ayet ne diyorsun? Gö- gönderebiliyor musun? Yok. Bol edebi konuşma var diyorsun. E ben de onu dinlemem. Yani çünkü haklıyım. Ben Kur'an'a tabi olmakla mükellefim.